Bir görüşme gerçekleştirdi ve görüşme bitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'nden ayrıldı. Kulis bilgileri de hem C H P'den hem de AK Parti kaynaklarından yavaş yavaş düşmeye başlıyor diyebiliriz. Bu noktada AK Parti kaynakları da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir ziyarette bulunacağını açıkladı. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir iadeyi ziyaret yapacak Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Yine yirmi sekiz Şubat davasını Özgür Özel bu görüşmede gündeme getirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la paylaştı. on beş Temmuz hain darbe girişimi de önemli başlıklar arasındaydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan on beş Temmuz hain darbe girişiminde gösterdiği destekten dolayı, direnişinden dolayı C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e teşekkür etti diyebiliriz. Hatta şunu da hatırlatalım. Bir önceki eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu on beş Temmuz hain darbe girişimine kontrollü darbe, tiyatro benzetmelerinde yapmıştı. Buranın da altını çizelim. Hatta C H P Genel Başkanı Özgür Özel şu cümleyi kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a on beş Temmuz'da tiyatro demediğini de söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu duruştan dolayı bir kez daha söyleyelim, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'i tebrik etti. Ve sonraki görüşmelerde de mutabık kalındı. İade-i ziyaret dışında milli bayramlarda, özel programlarda yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelebileceğini, milli bayramlara katılabileceğini, programlarına katılabileceğini, yine Türkiye için önem atfeden programlara da geleceğinin altını çizdi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel milli bayramlarda tebrikleşelim, araşalım, telefonlaşalım ifadelerini de kullandı. Özel davetlere katılacağım dedi e, C H P Genel Başkanı Özgür Özel. Dış politikada da yine önemli sıcak başlıklar arasındaydı. Dış politikada resmi bir e, duruş sergilendi e, denildi. E, C H P Genel Başkanı Özgür Özel e, tarafından. Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ondan sonra da mesaisi devam etti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la da bir araya geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bununla ilgili yirmi sekiz Şubat yargılamalarının gözden geçirilmesini, yine tutukluların yaş, hastalık gibi faktörlerinde ön plana çıkarılmasını, göz ardı edilmemesini de istedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel diyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel bugün bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede de kulislere yansıyan açıklamalar bu şekildeydi diyelim ve sözü sana bırakalım.